Allah devletimize zarar vermiyor. Allah hayırlarını kabul eder. Karın içindeydik. Şimdi ne var? Şimdi nur namet.
Evin her tarafı çöktü. Bu salonla odanın üstünde biraz yer kaldı. Depremi duyar duymaz hemen fırladım. Uyardım zaten. Fırladım, odanın kapısını kolay açtım. Yalnız bu buradaki kapıyı açan acın o zinilti kulağımı sağır etti. Ne ettiysem aha kapı açıldı. Hanım diyor ki ben diyor çıkarken bu şey devrildi diyor. Ev çöktü. Ben diyor şeyin üstünde geldim diyor. Şu kapının üzerinde geldim diyor. Kurtulma şansımız hiç yoktu. Allah müsaade etti, kurtulduk. Yoksa öldüydük yani.
Ha bu kapı düştü. Ben de üstüne basarak elli ayaklı çıktım. O şeyde tuttum, demirde tuttum. Allahu Ekber dedim. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah dedim. Elim yavaş yavaş indim. İndim bu sefer de emmimin oğlu şeyin altında kalmış. Komşum şeyin altında bağlıyor, ağlıyor. Bu amcamın torunu öldü. Bu, bu da bizim amcamız. Onun da uşağı öldü. Onun kızı, onun oğlu öldü. Rabbim daha göstermiyor bu günleri. Biz gördük, çocuklarımız görmüyor.
Bir gün böyle bizi sallayıp da katacağına inanmamız lazım yani. İki saniye daha diye sallasaydı hiç kimse kalmazdı.
Uykuyu kaybetmişim. Uyku yok. Seslenmiyorum, örtün içinde duruyorum sanki diyorlar ki uyuyor. Uyku yok. Bir omuz kaldıysa omuz kaldı.
Ya büyük bir korku işte. Kolay bir şey değil.